Kız, ben daha önce Antep'i hiç görmedim, bileyim mi?
Ben çeyiz alışverişi için gittiydim bir kere. Şu Bilal adam olsaydı da.
Dur bekle. Ben ona ne yapacağımı bileyim. He kız, hükümet kimin kurulmuş arabaya? Ömer Antep'e götürüyormuş Ezo'yu.
He ya, ne güzel gülüşe oynuşa gidiyorlardı kız. E beni de Antep'e götüren olsa ben de öyle gülerim tabii.
Şşş! Sizin hiç işiniz yok mu lan? Köyün tembel itleri gibi yayılmışsın sedire. Hadi kalkın lan. Evin erkeği gelmiş lan. Hele bak çayı çorbası umurlarında mı? Hadi lan. Antep sizin neyinize lan? Siz önce avrat olun avrat.
Çok küçükken bir arife günü gelmiştim buraya. Ondan belli hiç gelmedim. Buralar hatırladığımdan da güzelmiş be Ömer.
Ezom benim. Bir tane. Gör bak. Bundan böyle her günümüz bayram gibi geçecek. Öyle yaşatacağım ki seni. Daha da güzel yerlere götüreceğim. Sen hele bir de İstanbul'u görsen.
Aman sen ne olduktan sonra her taraf bayram yeri bana. İstemem öyle uzak yerleri filan. Bana bizim oturduğumuz yer yeter Ömer'im.
Bu park böyle üç dört kilometre gediği. Şehir boyunca uzanıyor.
Maşallah ne güzel yapmışlar.
Ömer, oğlum ne haber? Geziyor musunuz? İyi iyi. Yengenin gönlünü hoş tut tabii. Bak ne diyeceğim. Yarın bir iş var. Gidecek şoför hastalandı. Sen yükü attırıverirsin artık, tamam mı? Bir de bir arkadaş olacak yanında. Mardin'de işi var. Onu da geçerken bırakıvereceğim. Bizim Vahit.
Tamam Recep. İyi. Ben sabah erkenden depoda olurum. He. Olur. Eyvallah.
Gene mi gideceksin o uğursuza?
Gideceğim tabii. İş var diye aradı. Gitmezsem olmaz.
Ne an olmazmış? E gitmeyeyim dersin, çalışmayayım seninle artık dersin.
Kız dur, dellenme hemen. Gitmezsem şüphelenir. Valizi sorup durdu zaten.
E iyi ya işte, götür valizi atarsın kafasına. Ben gideyim yokum artık bu işte dersin.
Gene mi aynı türkü be Ezo? Ben ne diyeyim sen ne deyin ya? Bitti o mevzu, bitti. Yarın gideceğim o kadar.
Hadi gel, istersen hayvanat bahçesine gedek.
İstemeyeyim kalsın.
Sen bilirsin. Hadi kalk o zaman. Kraliçem. Bu taç aşkımın tacıdır. Tak başına da gönlümün sultanı ol. Ve Ezo Gelin, yerlerin göklerin, dağların ovaların en güzeli olarak kraliçe seçildi. Kalsın. O taşla al beni koynuna.
Bunu da gömelim Ömer'im, bir gören olacak.
Tamam. Sabah erkenden ben gitmeden gömerik.
Hep ayrılık, hep ayrılık. Ne zaman bitecek bu? Sana hasret mi geçecek her günüm benim?
Bu taç bir daha yerinden çıkıp başına konduğunda artık hiç ayrılmayacak Ezo. Gömdüm tacı.
Ömer, Ömer gitme sen.
Söz sahibi bu son gidişim. Hadi güler yüzle uğurla beni ne olur.
Nerelisin hemşerim?
Buradan değilim.
Ne zamandır yanındasın Recep'in?
Uzun zamandır.